Mensah için Galatasaray da devredeydi. Ancak konuşulanların aksine Galatasaray oyuncuya teklif vermemiş, Başkan Cengiz Beşiktaş ilgileniyorsa biz çekiliyoruz demişti.
Şunu unutmayın, biz Mensah'a teklif vermedik. Abdurrahim aradı, Beşiktaş isim. İlgileniyorsa biz çekiliyoruz. Bizim tarzımız budur.
Bodrum'da görüşen Berna Gözbaşı ve Ahmet Nur Çebi anlaştı. Sergen Yalçın'ın çok transfere ihtiyacımız var dediği Beşiktaş,
Yani 8 veya 10 oyuncunun mutlaka aramıza katılması gerekiyor.
oyuncuya imzayı attırdı. Karşınızda 100 saniyede Bernard Mensah. Mensah 1994 doğumlu. Altyapı eğitimini aldığı Feyenoord Gana'nın isminden de anlaşılacağı üzere bir ayağının Hollanda'da olması onun Avrupa'ya açılmasındaki önemli faktörlerden biri oldu. Genç 10 numara 2013 yılında Vitoria'nın B takımında forma giymeye başladı. Vitoria'da geçen iki başarılı seneyi 2015 yılında gelen Atletico Madrid imzası takip etti. Zirveye çıkmıştı ama bir sıkıntı vardı. Simeone onun tecrübelenmesini istiyordu ve kiralık maceraları başladı. Biz Türk futbol severlerse onu 2017 yılında bir seneliğine kiralık geldiği Kasımpaşa'da tanıdık.
My former club, Desideros FC.
Kasımpaşa dönemini takiben de hepimizin bildiği Kayserispor macerası. Herkesin aklında aynı cümle. Mensah ucuz Talisca mı? Aslında tarzları pek benzemiyor. Mensah 6, 8 ve 10 numara gibi birçok pozisyona uygun bir oyuncu. Talisca gibi yalnızca ceza sahası pokeri değil. Birden farklı pozisyonda oynayabilen bir yapısı var. Box to box oynamaya epey elverişli. Adam eksiltme, dribling ve kilit paslarda onun yine artılarından. Oyunu okumakta da epey yetenekli olan Mensah'ın gol bölgesindeki hareketliliği de takıma bol bol frikik kazandırıyor ve o frikikleri de iyi kullanıyor. Ancak Mensah'ın ofansif kabiliyetlerini defansif yönüne kıyaslamaksa pek iyi olmayabilir. Koşan bir oyuncu olsa da savunma yönü zayıf ve ikili mücadelelerde de etkili değil. 2019 Ocağı'nda Kayserispor'un 2.8 milyon euro vererek aldığı Mensah'ı Beşiktaş 4,5 milyon euroluk satın alma opsiyonuyla bir yıllığına kiraladı. Kiralama bedeli 500 bin euro. Mensah'ın yıllık alacağı ücretse 1 milyon 250 bin euro. Beşiktaş'a hoş geldin Bernard Mensah. Sizler Mensah transferini nasıl yorumluyorsunuz? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve bir de 7/24 transfer haberleri için Kısa Pasları Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.